Merhaba arkadaşlar. 7. sınıf çemberin ve çember yayının uzunluğu konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Çapı 12 cm olan çemberin çevresi kaç santimetredir? Çevreyi hesaplarken çemberde 2 çarpı pi çarpı r formülünü kullanıyorduk. Burada verilenleri yerine yazarsak 2 çarpı pi sayımız 3'tü. Yarıçapımız da çapın yarısıdır. Çap 12 ise değil mi? Yarıçap da bunun yarısı olacak. 6 olacak. Yarıçapımızı da yazalım yerine. 2 çarpı 3 çarpı 6. 2 kere 3 6. 6 kere 6 36 santimetre yapacak. Cevap C şıkkı. İkinci soruya bakalım. Çevresi 48 pi santimetre olan O merkezli bir çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Şimdi çemberin çevresini hesaplarken 2 pi r'yi kullanıyorduk demiştik. Bu bana çevreyi veriyor. Çevresini zaten soruda vermiş. 48 pi olarak vermiş. Şimdi arkadaşlar bakın pi sayısının değerini vermemiş. Ama buradaki eşitlikte her iki tarafta da pi sayısı olduğu için bize bir sorun çıkarmayacak. Bu eşitlikte ben kime odaklanacağım? Yarıçapa, yani R'ye odaklanacağım. R'yi bulmaya çalışacağım. Hatırlayın denklemlerde aranan ifade yalnız bırakılır. Yanındaki tüm ifadeler eşitliğin öbür tarafına şutlanırdı. Hemen biz de şutlayalım. Burada kimi şutlayacağız? 2 ve pi sayılarını eşitliğin öbür tarafına şutlayacağız. Burada çarpım halinde eşitliğin sol tarafında karşıya bölme olarak geçecek. R eşittir. Tekrar yazalım. Karşıda kim var? 48 pi. Bizden kim gitti sol taraftan? 2 pi gitti. Bu şekilde geçti. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. Bakın hem payda hem paydada pi sayısı var. Sadeleşir. 48 bölü 2 kaldı. 48'i de 2'ye böldüğümüzde 24 çıkacak. Yarıçapımız 24 santimetre imiş. Cevap D şıkkı. Evet, bir sonraki soruya bakalım. O merkezli çemberde yarıçap 4 santimetre olduğuna göre ACB yayı kaç santimetredir? Şimdi arkadaşım ACB yayını istiyor. Yani şuradan başlayıp şöyle şuradan geçen şu yayı soruyor bana. Peki bunu nasıl bulacağım? Şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Önce şu AB arasındaki yayı bulursak bunun uzunluğunu daha sonra tamamından çıkardığımızda sonuca ulaşabiliriz. Peki önce çemberin genel olarak çevresi kaçmış ona bakalım. 2 pi r olarak hesaplıyorduk. 2 çarpı pi 3 vermiş. Yarıçapım 4 santimetre. Yerine koyduğumda 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. Yani çevremin çemberi 24 santimetre.
Şimdi 60 santimetrelik kısma ne düşüyor ona bakalım. 360'a 360 derecelik kısım 24 santimetre yapıyor, yani çemberin tamamı. Peki buna göre 60 derecelik kısım kaç santimetre yapıyor? Ona bakalım. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Soru işareti eşittir. 24 çarpı 60 bölü 360. Şuradaki şu 10, şuradaki 10'u götürdü. 36'nın içinde 6, 6 kere var. Sadeleştirdik. Ne kaldı? 24 bölü 6. 24'ü de 6'ya böldüğümüzde 4 santimetre çıkıyor. Yani 60 derecenin şu gördüğü AB yayı 4 santimetreymiş arkadaşlar uzunluk olarak. Bana ama neyi soruyor? ACB yayını soruyor. Yani şu yayı soruyor. Tamamı 24 santimetreydi. Bunun içerisinden 4 santimetreyi düştüğümüzde 20 santimetre kalır. Bu da C şıkkı yapar. Sıradaki soruya bakalım. O merkezli çemberin çevresi 12 santimetre ise B merkezli çemberin çevresi kaç santimetredir? Şimdi çevre neydi? 2 pi r'ydi. O merkezinin çevresi kaça eşitmiş? 12 santimetreye eşitmiş. Hemen buradan R'yi bulalım. 2 çarpı pi 3 çarpı R eşittir 12'den. 2 kere 3 6 tane R 12'ye eşit. 6'yı hemen karşıya şutladığımızda R eşittir 12 bölü 6'dan R eşittir 2 santimetre çıkacak. Yani bu büyük çemberin yarıçapı 2 santimetre. Şimdi burada önemli olan şey şu. Bakın burası şu yarıçap 2 santimetre. Bu yarıçap kırmızı çemberin, yani B merkezi çemberin çapı oluyor aynı zamanda. Yani büyük çemberin yarıçapı küçük çemberin çapına eşit oluyor. Küçük çemberin çevresini bulmak için de bizim yarıçapa ihtiyacımız var. O zaman bunun çapı 2 ise yarıçapı kaçtır arkadaşım? 1 santimetredir. Peki buradan yola çıkarak 2 çarpı pi çarpı r'den küçüğün çevresini bulalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 1. 2 kere 3 6 yapar. Demek ki çevresi küçük çemberin 6 santimetre imiş. Cevap A şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. O merkezli çemberin yarıçapı 5 santimetre olduğuna göre şeklin çevresi. Şimdi bak arkadaşım, yarıçap 5. Burası 5. Burası da 5 santimetre. Şeklin çevresini soruyor. Ben önce ne yapacağım? Şu yayı bulacağım. Yayı bulduktan sonra, yayın uzunluğunu bulduktan sonra bak şuradaki şu çapı da ekleyeceğim. Çünkü bu da çevreyi oluşturuyor. Bunu unutmayın. En çok burada hata yapılıyor. Hemen yayı bulalım. Bu arada yay Değer olarak 180 derecelik kısımdır. Yani çemberin çevresinin yarısına eşittir. 2 pi r dedik. Bu bizim çemberimizin çevresini verecekti. Neydi? 2, 3, yarıçapımda 5. O da nedir? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Bu 30 çemberin tamamının çevresi. Ama burada yarım çember olduğu için 30'u da 2'ye bölelim. Ne yapar? 15 santimetre yapar. 15 santimetre sadece şu yayın uzunluğu. Bir de aşağıda ne var? 5, 5, 10 var burada. 10'u da eklediğimiz zaman ne yapacak? 25 santimetre yapacak. Çevre, bu şeklin çevresi 25 santimetreymiş. Evet, sıradaki soruya bakalım. ABCD karesi ve O merkezi çember şekildeki gibi verilmiştir. Çemberin çapı 14 santimetre olduğuna göre şeklin çevresi. Şimdi arkadaşım bu ABCD bir kare mi? Çemberin de çapı 14 santimetre. Buradaki bu bilgilerden biz kenar uzunluklarını elde edeceğiz. Çemberin çapı neresi oluyor? Şu BD uzunluğu oluyor değil mi? Burası kaçmış? 14. O zaman yarıçapı kaç? Yani BO 7, OD 7. AC kenarı da kare olduğu için 14, AB kenarı da 14, CD kenarı da 14 santimetre. Şimdi çevre hesaplanacaksa CD, AC, AB ve BD yayı hesaba katılır arkadaşım. BD şu kenar, yani karenin şu kenarı bu hesaba katılmaz. İçeride kalıyor çünkü. Peki yayı, önce yayı bulalım. Yay nedir arkadaşım? Yarım çemberdir. Önce çemberin tamamını bulacağız. Sonra onu ikiye böldüğümüzde yayın uzunluğunu bulacağız. O da 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım kaçtı? 7. 2 kere 3 6. 6 kere 7 42 santimetre çemberin tamamı. Bunun yarısı bana lazım. Çünkü yarım 42 ile 2'ye bölünce 21 santimetre nedir? Şu yay. Yay 21 santimetre. Peki 1, 2, 3 tane kenarım var. Bir de yay var. Ekleyelim hemen hepsini birbirine. 14 artı 14 artı 14 artı bir de yayım var. 21. Hepsini topladığımda 14, 28, 42, 63 santimetre yapıyormuş şeklin çevresi. Evet, son soruya bakalım arkadaşlar. Bir traktörün ön tekerleğinin yarıçapı arka tekerleğinin yarıçapının 1/4'ü kadardır. Arka tekerlek 10 tur attığında ön tekerlek kaç tur atmış olur? Şimdi şu ön teker, şu arka teker olsun. Ön teker arkanın 1/4'ü kadarmış yarıçap olarak. Bunun yarıçapına x dersek arka tekerin yarıçapı 4x olmalı. 4'te 1'den dolayı.
Peki nasıl bir ilişki olacak bunların arasında? Şimdi arkadaşlar ön tekerlek ne kadar yol alırsa arka tekerlek de aynı yolu almak zorunda. Ya hocam arka daha büyük, işte ön küçük, böyle bir şey olmaz, hata olur falan gibi düşüncelere kapılmayın. Aldıkları yol eşit olmak zorunda, yoksa traktör ortadan ikiye ayrılır ya da arka tekerlekle ön tekerlek yer değiştirir. Böyle bir şey hayal edin. Peki bu durumu nasıl hesaplayacağız? Tekerleğin aldığı yol çevresi ve tur sayısının çarpımına eşittir. Yani küçük tekerlek 2 çarpı pi çarpı R1 diyelim yarıçapına. Attığı tur miktarına da K diyelim. Küçük tekerleğin aldığı yol bu kadar. Bu da büyük tekerleğin aldığı yola eşit olacak. O da nedir? Büyük tekerleğin çevresi 2 çarpı pi çarpı R2 diyelim buna da. Çarpı tur miktarı kaç tur atmış? 10 tur atmış arka tekerlek. Bu da arka tekerleğin aldığı yol miktarı. Bak ikisi de birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi burada bilinen değerleri bir yerine yazalım. Şimdi biz yarıçapları bize vermemiş ama biz orandan birine x birine 4x dedik. Yerine yazdığımız zaman 2 çarpı pi çarpı pi de vermemiş. O yüzden harf olarak kullanıyoruz. Yarıçapına x dedik çarpı k eşittir 2 çarpı pi çarpı 4x çarpı 10. Evet, ben burada k'yı yani küçüğün tur miktarını bulacağım için geri kalan ifadeleri karşıya atıyorum. Aslında atmadan eşitliğin üzerinde de sadeleştirebiliriz ama şöyle daha net olsun sizin için. K eşittir 2 çarpı pi çarpı 4x çarpı 10 bölü sol taraftan gelen 2 çarpı pi çarpı x. Şimdi bak ikiler sadeleşti. Pi'ler sadeleşti. Hepsi çarpım halinde olduğu için sadeleşiyor. Unutma. X'ler sadeleşti. Aşağıda hiçbir şey kalmadı. Yukarıda da 4 ve 10 kaldı çarpım halinde. 4 kere 10 da 40 yapar. Demek ki küçük tekerlek 40 tur atmalı. Büyük tekerlek 10 tur attığında. Cevabımız B şıkkı. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşım. Hoşça kal.